Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şu trolümüzü yıkayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sesler gelebilir ve annem falan kapıyı açabilir yani. Çünkü sonuçta bu sefer odamda çekmiyorum arkadaşlar. Banyoda bunu yıkamak için öyle çekiyorum arkadaşlar. Evet, ilk öncelikle hemen saçlarını yıkıyorum arkadaşlar. Bugün ona bir bakım yapacağız saçlarına. Ki başka yerlerine, mesela ellerine falan da gelebilir arkadaşlar. Tabii kurulayacağımız için. Rengi aşırı güzel saçlarının. Ve suya değince bence daha güzel oldu. Şimdi evet arkadaşlar, sabun dökeceğim. Şu şekilde. Döktüm. El sabun arkadaş ben döküyorum. Arkadaşlar isteyenler yani bakın arkadaşlar şeyle bir de yıkayanlar var bunu. Deterjanıyla, bulaşık deterjanıyla yıkayanlar var arkadaşlar. Arkadaşlar ben denemedim ama normalde zaten bulaşık deterjanıyla yıkıyorlar. Ama daha çok el sabunu, şampuan, daha çok hatta el sabunu arkadaşlar. Zaten bayağı zamandır da arkadaşlar bebeklerimi yıkamıyordum. Yani evet, bir kerecik falan yıkadım. O da dün akşam falan. Onun saçları zaten kısaydı arkadaşlar. Trollün saçları. Adlarını unutmuştum zaten, aklıma geldi. Troll bunların adı. Herhalde öyleydi yani. Bayağı bir köpük köpük yaptım bence. Bayağı bir saçları artık güzel olmuştur. Bunlar da çok tatlılar ya, troller. Değil mi? Bence de yani çok tatlı. Çok tatlılar. Ya da ben vücudunu da yıkayayım çünkü annem daha bugün aldı. Hamburgerciden. Ya bunu hamburgerciden aldık biz. Birazcık bizim şişko ama. Evet şimdi şu şekilde yıkadım, görebiliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle iyice bir suyla bir arındırıyorum köpükleri. Arkadaşlar bir de bunu daha yeni aldığımız için arkadaşlar pis yani. Bir dakika. Bunun içine su mu girdi? Evet, su girdi. Su girmiş.
Tamam ya. Tamam arkadaşlar, şuraya koyuyorum. Ve ellerimi havluma siliyorum. Peçetemizi koparttık. Ve üstüne trollümüzü koyuyoruz. Evet. Oo. Şurasında zaten bir şey varmış. Nereden alamadım ya. Evet. Şimdi ben arkadaşlar odama gidip geliyorum. Arkadaşlar trollün daha saçları köpüklüymüş ya. Bakar mısınız köpüklerine? Üf. Saçları köpüklü kalmış, az kalsın zaten odama gidiyordum. Saçlarımı taramak için daha fena olurdu. <laughs> Anne buradayım ben. Anne kapıyı kapatır mısın? Arkadaşlar ben öbür bölümünü, yani ikinci bölümünü trolümün saçlarını tarıyorum falan, şekiller veriyorum arkadaşlar. Onun gibi başlıklar görürsünüz arkadaşlar, izleyin çünkü şimdi ben trolümü yıkadım arkadaşlar, kuruyor. Peçeteye de sardım, bay bay.